Artık uzatmaların da son dakikasına giriyoruz. Büyük ihtimalle maç penaltılara kalacak. Kupaya bu kadar yaklaşmışken böyle basit bir gol yememiz inanılır gibi değil. Artık moral avantajı da Brezilya'da. Tabii onlar da zamanı oynuyor. Çünkü penaltıcıları çok iyi. Şimdi araya girerek topu aldık. Kerem. Orta noktada bir çalım. Bir çalım daha. Şimdi önünü boşalttı ve hızla orta sahaya geçiyor. Rakip sahada iki Brezilyalı birden onu karşıladı. Kerem topla birlikte süratlendi. Harika bir çalım daha. Kaleciyle karşı karşıya Kerem. Gol! Gol, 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 gol! Kupa bizim. Dünya Kupası bizim. Harikasın Kerem. Muhteşemsin Kerem. Kerem, Kerem, Kerem.
Kerem. Kerem. Kerem. Kerem. Hadi bakalım uykucu, ilk günden yeni okuluna geç kalma.